Akat Sürücü Kursları eğitim programlarına hoş geldiniz. Hazırlamış olduğumuz programlar sizlerin ehliyet sınavlarınızda başarılı olmanızı amaçlamıştır. Lütfen eğitim kitaplarınızdan da destek almayı ihmal etmeyiniz. Araçların ışıklandırılması ve ışıkların kullanılması. Karayollarında trafiğe çıkan bütün araçların Karayolları Trafik Kanunu'nda belirtilen şartlara uygun ışık donanımı bulundurmaları ve bunları geceleri veya sis, kar, şiddetli yağmur ve yeterli derecede aydınlatılmamış tünel gibi görüşün yetersiz olduğu yer, zaman ve hallerde yakmaları, kullanmaları zorunludur. 100 metre uzağı gösteren ışıklar, yani uzun hüzmeli farlar. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri yer ve hallerde uzağı gösteren ışıkların yakılması mecburidir. Ancak sürücünün yeterli mesafeyi açık olarak görebildiği ve kendi aracının da yeterli uzaklıktan görülebileceği hallerde uzağı gösteren ışıklar yerine yakını gösteren ışıkları kullanabilir. Karşı yönden gelen araç sürücülerinin ve karayolu kullanan diğer kişilerin gözlerini kamaştıracak bütün hallerde uzağı gösteren ışıkların yakılması yasaktır. 25 metre uzağı gösteren ışıklar, yani kısa hüzmeli farlar. Karşılaşmalarda aydınlatmanın yeterli olduğu kesimlerde öndeki araç yakından izlenirken uzağı gösteren araçların uyarma için kullanılması hali dışında yan yana gelinceye kadar bir aracı geçerken gündüzleri görüşü azaltan sisli, yağışlı ve benzeri havalarda kullanılabilir. Kuyruk ışıklarının arka park lambasının kullanılması ise seyir sırasında uzağı veya yakını gösteren ışıklar veya sis ışıkları ile birlikte kullanılmaları zorunludur. Sis ışıkları, sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında ve geceleri yakını ve uzağı gösteren ışıklarla aynı zamanda kullanılmaları yasaktır.
Stop lambaları yani fren lambaları kırmızı renkli olup frenlere bağlıdır. Fren pedalına basıldığında aracın arkasında yanan kırmızı renkli lambalardır. Dönüş ışıkları manevralarda işaret vermek için kullanılan sarı renkli lambalardır. Hiçbir şekilde arkadaki araç sürücüsüne geç işareti vermek için bu manevra lambaları kesinlikle kullanılamaz. Selektör geçme sırasında ışıkla uyarma yani uzağı ve yakını gösteren ışıkların çok kısa süre içinde sırayla veya ikisinin birlikte aynı zamanda yakılmasıdır. Sürücüler geceleri yakın ilerisi görülmeyen kavşak, dönemeç ve tepe üstlerine yaklaşırken yakın ve uzağı gösteren ışıkları ard arda ve sırayla yakarak gelişlerini haber vermek zorundadırlar. Plaka lambası. Arka plakayı ışıklar yakıldığında 20 metre mesafeden okunacak şekilde beyaz ışıkla aydınlatan lambalardır. Bütün motorlu araçlar normal hava şartlarında en az 150 metre uzaklıktan görülebilecek şekilde 2 adet reflektör bulundurmak zorundadır. Reflektör bir kenarı 45 santim eşkenar üçgen şeklinde ve yere konulduğunda devrilmeyecek ayak yapısına sahip olmalıdır. Romork ve yarı romorkların arkasındaki reflektörler ise bir kenarı 15 santim uzunluğunda eşkenar üçgen ve içi dolu olmalıdır. Yarı romork ve arkadaki romorkun arkasında çeken araçta bulunan fren, kuyruk ve dönüş lambalarının bulundurulması da zorunludur. Işıkların kullanılmasına dair esaslar ise dönüş ışıklarının geç anlamında kullanılmaması, sadece park veya sis ışıkları yakılarak araç sürülmesi, karşılaşmalarda ışıkların söndürülmesi, yönetmelikte belirtilen esaslara aykırı ışık takılması ve kullanılması, sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında ve geceleri yakını ve uzağı gösteren ışıklarla birlikte kullanılmaları, yönetmelikte uygun olarak takılan ışıkların da amaç dışında ve gereksiz kullanılmaları yasaktır.
Karayolundan başka bir ulaşım imkanı olmadığı zorunlu ve istisnai hallerde bölünemeyen özel yüklerin taşınması, yol ve köprülerin durumları göz önünde tutularak trafik güvenliğini tehlikeye düşürmeden ve gösterilen güzergah üzerinde istenilen gerekli güvenlik tedbirlerini almak üzere özel boyutlarda taşıyıcılar kullanılması mümkündür. Ancak bunun için Karayolları Genel Müdürlüğü'nden özel yük taşıma izin belgesi alınması zorunludur. Karayollarında kullanılan araçların boyutları: azami genişlik 2 metre 55 santim, azami yükseklikte 4 metredir. Frigorik taşıtların yalnız frigorik yapılarında genişlikleri 2 metre 60 santimdir. Araçların cinslerine göre uzunlukları otobüs dışındaki motorlu araçlarda 12 metre, römorklarda 12 metre, iki dingilli otobüslerde 13 metre 50 santim, römorklu otobüslerde 18 metre 75 santim, römorklu kamyonlarda 18 metre 75 santim, iki römorklu katarlarda 22 metre, yarı römorklu araçlarda 16 metre 50 santim, iki dingilden çok dingilli otobüslerde 15 metre, mafsallı yani körüklü otobüslerde 18 metre 75 santimdir. Araçların yüklenmesi, karayolunda trafiğe çıkacak yüklü ve yüksüz araçların imal, tadil ve montajı hakkındaki yönetmelikte belirtilen ölçü veya boyutlara uygun olarak imal edilmiş olması ve yük ve yolcu taşımalarında bu ölçü ve boyutlara uyan taşıtlarla yapılması mecburidir. Araçların yüklenmesinde taşıma sınırı üzerinde yük ve yolcu alınması, dingil ağırlığını aşacak şekilde yük yüklenmemesi, karayoluna dökülecek şekilde yüklenmemesi, dengeyi bozacak şekilde yüklerin yüklenmemesi, sürücünün görüşünü engelleyecek plaka ve lambaları kapatacak şekilde yüklerin yüklenmemesi, Kasanın sağ ve sol yanından taşacak şekilde yüklerin yüklenmemesi, aracın boyutunu önden 1 metre, arkadan 2 metre fazla sarkacak şekilde yüklerin yüklenmemesi. Ağırlık ve boyutları bakımından taşınması özel izne bağlı yüklerin Karayolları Genel Müdürlüğü'nden izin alındıktan sonra taşınmaları zorunludur. Yolcu ve hizmetlilerin taşınması. Araçların çamurluk, basamak, karoser kenarı, sürücü mahallinin veya aracın üstü, bagaj merdiveni gibi dış kısımlarında insan taşınamaz. Gerekli hallerde kamyon, kamyonet, römork ve yarı römorklerde araçların yönetmelikte belirtilen ölçülere uygun oturma yerleri yapılması, kasa kenarlarının düşmeyi önleyecek şekilde kapalı ve üzerinin örtülü olması şartı ile taşıma sınırının her tonu için 2 yolcu taşınabilir. Kısa mesafelerde işçi taşınmasında kullanılacaklar için kasanın yanı ve arka kapaklarının 90 santim yükseklikte ve sağlam şekilde kapalı olması, karoser zemininden itibaren en az 120 metre yüksekliğinde elle tutulacak sağlam bir korkuluğunun bulunması şartı ile taşıma sınırının her tonu için ayakta 2 yolcu yani işçi taşınabilir. Bu araçların üzeri açık da olabilir. Ancak yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi kesinlikle yasaktır. Lastik tekerlekli tarım traktörlerinin karayolunu kullanmaları ve yük ve insan taşıması kuralları. Lastik tekerlekli traktörlerle römork takılarak ticari amaçla yük taşımak yasaktır. Bu araçlar ticari araç olarak tescil edilemezler. Tarım ürünlerinin toplanması, yüklenmesi veya boşaltılması amacıyla tarla veya işyerine götürülüp getirmek üzere lastik tekerlekli traktörlerin römork veya yarı römorklarına oturmaları şartıyla taşıma sınırının her tonu için en çok 3 kişi binebilir. Yük üzerinde insan taşınmaz. Ancak mecburi kılınan hallerde aracın her türlü hareketi ve durması sırasında insanların bulunduğu sahaya tecavüz etmeyecek şekilde yükün sağlamca tespiti ve römork kapaklarının düşmeyi önleyecek şekilde kapalı olması zorunludur.
Tehlikeli maddelerin taşınması. Fiziksel ve kimyasal yapı ve nitelikleri bakımından patlayıcı, parlayıcı, yanıcı, yakıcı, kendi kendine veya kolayca ateş alıcı, zehirli ve radyoaktif maddelere tehlikeli madde denir. Tehlikeli maddelerin yüklenmesi ve boşaltılması sırasında bulundukları yere 30 metre mesafe içinde sigara ve benzeri şeyler içilmeyecek, kibrit, çakmak, aydınlatma cihazı ve benzeri gibi alev ve kıvılcım çıkaran şeyler kullanılmayacaktır. Tehlikeli madde taşıyan araçların içine 6 voltu geçmeyen pilli fener dışında aydınlatma cihazı ile girilmeyecektir. Bu araçlarda 2 adet 6 kilogramlık kapasitede yangın söndürme cihazı bulundurulacaktır. Araca başka yük alınmayacak, mal sahibi veya hizmetliden başka yolcu bindirilmeyecektir. Park etme ve duraklama halinde araç bir görevlinin gözetimi altında olacaktır. Bu araçları sürenler yerleşim yerleri dışındaki karayolunda diğer araçları en az 50 metre mesafeden takip edeceklerdir. Duraklama hallerinde diğer araçlarla aralarında 20 metre mesafe bulunduracaklardır. Ön ve arka yanlarına kırmızı renkte zemin üzerine boyu 20 ve çizgi kalınlığı 2,5 santimetreden az olmayan beyaz renkte tehlikeli madde yazısı yazılacak ve ayrıca ön ve arka taraflarına kolayca görülebilen 30 çarpı 30 santimden küçük olmayan kırmızı renkte birer bez asılacaktır. Radyoaktif maddelerin taşınması için Atom Enerjisi Komisyonu'ndan da izin alınması zorunludur.